Ben oyunu pandemi sürecinde yazdım sanırım. Aslında ilk sahnesi sadece aklıma gelmişti. Sonra devam edeyim, ne olacak acaba diye yazdım. Hiç böyle bir düşüncem yoktu. Yani çıkarır mıyız, ne olur bilmiyordum. Sonra Yasemin'e attım oyunu. O da beğendi sağ olsun. Yapalım dedi. Öyle babam da imkan sağladığı için aslında.
Evet. Şişli Tiyatro.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, bugün de Şişli Tiyatro'dayız.
Evet. Böyle başladık.
Böyle başladınız.
Hı hı.
İlk oyun, bu ikinci oyununuz değil mi arkadaşlar?
Evet. İkinci oyunumuz.
Evet.
İkinci oyununuz bugün. Bir hayli heyecanlı görüyorum sizi.
<laughs>
<laughs> Birazcık oyunu da konuşalım. Yani Berna'yla
Mert.
Mert.
Mert'in macerası.
Evet.
Ailesel mi bir şeyler var, engeller, yoksa ikisinin anlaşamamazlığı mı? Nereden girdik olaya? Olay döngüsü nasıl başlıyor?
Şöyle, aslında evliliklerini yürütemiyorlar ama bunu çok sonra fark ediyorlar. Ne yapabiliriz diye düşünüp, evet, evet,
Anlaşamayan iki insan mı normalde?
Evet.
anlaşamıyorlar. Ve evlilikleri nasıl kurtarabileceklerini düşünüyorlar aslında. Böyle bazı oyunlar yapıyorlar kendilerine. Ve sonunda işte ne oluyor?
Ne oluyor?
Söylemiyoruz <laughs>
<laughs> Ne oluyor sonunda?
Yasemin'in fonksiyonu ne bu şeyde, oyunda Yasemin?
Ya rol olarak mı?
Evet, rol, karakterin ne?
Ben burada psikiyatristi canlandırıyorum. Bir aile terapistimiz var.
Ha, aile terapistine
Hı hı.
Evet.
gidiyor çiftimiz aynı zamanda.
Evet.
Evet.
Ha, çok güzel.
Evet.
Evet. Rolü o.
Benim orada küçük bir rolüm var aslında.
Olsun.
Evet.
Rolün küçüğü büyüğü olmaz. Harika.
<laughs> Yani çok kısa ama anahtar bir şey orada.
<laughs> Rol.
Rol. Öyle aile terapistiyim.
Aile terapistisin.
O sahnede bazı gerçekler ortaya çıkıyor. İşte oyun aslında orada dönüyor.
Ha, terapiste dönüyor.
Hı hı.
Başka bir yere doğru evriliyor.
Evet.
Evet.
İyi. Daha da üzerine konuşmayalım bence.
Evet.
Sürprizleri çıkmasın.
Evet.
Sürpriz
Değil mi?
Spoiler vermeyelim.
vereceğiz diye korkuyorum biraz.
Aa!
<laughs> Şey,
<laughs> Hep öyle oluyor zaten. Ay konuşayım ama ağzımda tutayım, bir şey de kaçırmayayım.
Evet, hep öyle oluyor.
<laughs> Arkadaşlar kaçırsanız ben onu kırparım zaten lütfen.
Aha.
Hiç sürprizini verir miyim oyunların?
çünkü aslında evlilik, karı koca ilişkisi çok oyuna konu olmuş bir şey.
Evet.
Çok çok.
Çok, hani o kadar çok ki.
Evlilik komedisi, müzikali, bir sürü şeyler var.
Tabii.
Evet. Ya biz bunu aslında komedi olarak da çalışmadık. Yani gerçekçi bir oyun aslına bakılırsa. Ama tabii o gerçekliğin içinde ister istemez komedi kendiliğinden çıkıyor. Yani anne baba kavgaları, çevremizdeki teyzelerimiz, amcalarımız, yani evin içinde mutlaka evli insanların kavgalarına denk geliyoruz.
Aha.
Küçüklü büyüklü.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Çok gerçekçi ama sonra baktığımız zaman dışarıdan da onun içinden çok komik şeyler çıkarabiliyoruz ve yani anlatırken gülüyoruz hatta. Yani acıklı bir kavgada bile. Yani aslında oyun biraz öyle.
Evet.
Hep kavga, gürültü var ama tabii ister istemez komedi unsurları da ortaya çıkıyor.
Evet.
Barış'ın ağzını bıçak açmadı. Hiç mi konuşmayacaksın arkadaş?
<laughs> Yo, arkadaşlarım gerekli bilgileri verdiği için.
<laughs> Diyorsun ki hepsine katılıyorum. Yorum yok.
Evet evet yani bana şey geliyor çok bizden yani her evde olan yani tipik bir evet hani tabiri vardır ya karı koca tartışması
Yaşanan şey. Evet.
Hı hı.
tipik tamamen ve o çok eziyettir ya.
İnsan ilişkileri.
İnanılmaz bir eziyettir o. O her gün olur, her gün olur artık bir rutindir o.
Ay evet, evet ya. Allah yaşatmasın. Pandemide pek bir arttı arkadaşlar.
Ya.
Evet.
<laughs> Allah sabır versin herkese. Kolay bir şey değil tabii ki. <laughs> Eve kapanınca insanlar birbirini yemeye başladı.
Evet.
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 Ve buna alışmak da var. Yani geriye dönüp baktığın zaman da görüyorsun, diyorsun ki ben neden her gün bu şeyin içindeyim acaba diye de
Tabii ki, tabii ki.
Evet, evet.
Evet.
Yani
sormuyorsun normalde.
Sorgulamaya başlıyorsun
Ha, işte o
Hı hı.
belki.
sorgulamaya başladığı yerde başlıyor bizim oyunda.
Oh süpermiş,
Evet.
Evet.
tamamdır. Bugün onu göreceğiz. Harikasınız arkadaşlar. Mutlu Son oyunumuzun adı.
İllet Mutlu Son.
Şişli Tiyatro'dayız. Şişli Tiyatro'nun kendi oyunu zaten.
Evet.
Hı hı.
İllet, başında illet var. İllet Mutlu Son.
Hem illet hem Mutlu Son. İki oyun, iki adı var oyunun.
İki adı var oyunun.
Evet.
Ayın 17'sinde yine Şişli Tiyatro'dalar.
İşte 16'sı.
Bilgisini verelim.
16 Nisan'dayız.
16'sı.
16.
Ha, 16'sında peki.
Hı hı.
Arkadaşlarımız gelirler diye düşünüyorum.
Bekleriz.
Güzel bir komedi. Hem eğlence hem bilgilenme hem kendini sorgulama. Değil mi? Madem bireysel ilişkiler, evlilikler, herkes şöyle bir çevresini kendini sorgulayacak. Harikasınız. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler.
İkinci oyununuz bugün. Heyecanlısınız yine de.
<laughs> Çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun. Alkışlıyorum ben sizi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Olmuş, çok tuzlu.
Aa, bakayım.
Hı.
Evet ya dalgınlıkla iki kere tuz attım herhalde üstüne.
Ya niye dalgınsın ki? Bütün gün evdesin. Anla.
Mükemmel bir savunmaydı ama bir şey soracağım.
Hı hı.
İşten ayrılmamı isteyen sen değil miydin? Çünkü ben biliyordum bunun da bana geleceğini.
Ben işten ayrılmanı istemedim.
He.
Ben yorulmanı istemedim.
Ay!
Benim bugüne kadar bir kere seçimimi beğenmedin.
Ben bir şey ima etmem Mert. Direkt söylerim. Evet, senin hiçbir seçimini beğenmiyorum ya. Karımla çok güzel romantik bir gece geçireceğiz. Üstüme başıma bir çeki düzen vereyim diye giydiğin şeye bak, pijama.
Hı hı.
Ya gelsene. Hadi. Mert.
Senin çalışmaya ihtiyacın yok. Sen sırf söz sahibi olmak için çalışıyorsun. Haksız mıyım? Hı? Bütün gün yorgun argın geleceksin. Diyeceksin ki ben sana kahvaltı hazırlayamam, yemek hazırlayamam. Çok... Berna gel, gel buraya. Üçünüz dedim. Ya yine kedi mi sahiplendin sen ya? Böyle koy. Hoş geldin. Aşkım. Hoş geldin aşkım.
Aşkım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben de kendisini beklemiyordum doktor hanım, kusura bakmayın.
Ay, rica ederim, ne demek, lütfen siz de oturur musunuz? Buyurun.
Tabii.
Hoş geldiniz.
İnanılmaz geçti. Gerçekten harika bir haftaydı. Sanırım sizin aldığınız seansların işe yaradığını hissediyorum.
Ah, çok sevindim buna. Peki.
Sizinle özel olarak konuşmak için gelmiştim aslında ben.
Bir tanem gizlimiz saklımız mı var doktor hanımdan yani?
Mert'teki değişimi görüyor musunuz doktor hanım? Bilin bakalım bunun kiminle bir ilgisi yok.
Ama yani sen de habire hevesim kursağımda kalsın diye sürekli sürekli uğraşıyorsun değil mi?
Benim heveslerimin hesabını kim verecek peki Mert'ciğim?
Biraz yorulmuştum. Biraz.
Tam ne değişti?
Bir şeyler değişti işte bende.
Peki ne planladın?
Ya gerçekten özür dilerim lütfen.
Ya.